Reklamların ardından Basketbol Aktüel'de basketbolu konuşmaya devam ediyoruz efendim. Konuğumuz Ahmet Kandemir'le birlikte Beko Basketbol Ligi'nde geçtiğimiz hafta alınan sonuçları konuştuk, değerlendirdik. Bakalım önümüzdeki hafta Beko Basketbol Ligi'nde hangi maçlar oynanacak? Haftanın programını ekranlara getirelim. Ardından da değerlendirmemize başlayalım. Fenerbahçe Ülker Olin Edirne, Mersin Büyükşehir Belediyesi Ali Ağa Petkim, Trabzonspor Tofaş, Türk Telekom Banvit, Pınar Karşıyaka Erdemir, Beşiktaş Milangaz Galatasaray Medikal Park, Antalya Büyükşehir Belediyesi Anadolu Efes, Bandırma Kırmızı Hacettepe Üniversitesi. Ekranlara getirdik önümüzdeki haftanın programını. İlk mücadele Fenerbahçe Ülker Olin Edirne. Hocam kimin favori görüyorsunuz?
Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ben.
Fenerbahçe Ülker dediniz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Ali Ağa Petkim, aslında reklam arasında da konuştuk. Bu hafta oldukça zevkli mücadeleler de var. Mersin Ali Ağa maçında kimdir favori takım?
Bu bence playoff'a girecek takım açısından önemli maç. Yani 8.
Evet.
sıradan 7. sıra, 8. sıradan gelecek takım için önemli maç. O yüzden Mersin içeride kaybetmemesi gerekir.
Mersin'in hele ki geçen haftaki galibiyetinin üstüne ekstra bir şey yapması için Ali Ağa'ya kaybetmemesi gerekir.
Evet. Evet.
Trabzonspor Tofaş, Trabzon'daki mücadele.
Şimdi Trabzon'un tabii yani artık küme düşme noktasından, o tehlikeden biraz kendini rahat, psikolojik de rahatlatması açısından bu Tofaş'ı mağlup etmesi lazım.
Evet. Trabzonspor'un Tofaş'ı mağlup etmesi lazım. Bir diğer güzel mücadele Ankara'da. Türk Telekom Banvit.
O da bence çok denk takımlar ikisi de. Tabii Türk Telekom, Banvit'in biraz daha savunma gücü Telekom'a oranla daha yüksek. Ama Telekom'un da oyuncu kalitesi yüksek. Bu tip maçları daha iyi oynayabilirler. Yani o yüzden çok ortada bir maç.
Ortada bir maç. Pınar Karşıyaka Erdemir, İzmir'deki mücadele.
Aslında Pınar Karşıyaka deplasmanları çok zor bir deplasman.
Evet.
Üst takımlar için bile zor bir deplasman.
Siz de orada görev almıştınız.
Fakat ben çok uzun süre görev yaptım orada. 4 yıl çalıştım. Fakat bu sezon özellikle içeride çok kötü performans çiziyorlar. İçeride çok mağlubiyet aldılar. Yani mağlubiyet aldılar. O da savunmaların eski sertliğinde olmadığından dolayı bence o maçta da Erdemir'in Karşıyaka'yı zorlayacağını düşünüyorum.
Erdemir Karşıyaka'yı zorlar.
Evet.
Haftanın derbisi diyebiliriz artık futbolda da ezeli rakipler. Beşiktaş Milangaz Galatasaray Medikal Park maçı. Beşiktaş Milangaz böyle büyük maçları Akatlar'da değil de Sinan Erdem'de oynuyor. Fenerbahçe Ülker maçında da aynısını görmüştük. Galatasaray Medikal Park maçı da Sinan Erdem'de oynanacak. Cumartesi saat 19.30'da. Evet. Bunu da ekranları başındaki basketbol severlere hatırlatalım.
Siz neler söyleyeceksiniz? Kimi favori görüyorsunuz hocam?
Şimdi basketbol tabii kağıt üzerinde oynanmaz ama kağıt üzerine baktığımızda Galatasaray'ın savunmasının ve takım konseptinin Beşiktaş'tan şu anda daha iyi olduğunu görüyoruz. Avantaj olarak görüyoruz. Ama Beşiktaş'ın da kendi dolu bir salonda olacak ki özellikle Fenerbahçe maçındaki öyle bir galibiyetten sonra yine aynı bir kalabalığın olacağını düşünüyorum ben.
Dolu bir salon olacak. 14.000 kişi vardı.
O da Beşiktaş'ın bir avantajı olacaktır. O yüzden bence seyirci açısından seyircilerin çok daha fazla etkileyeceği bir maç. Beşiktaş'ın guard pozisyondaki oyuncuları iyi oynarsa Beşiktaş'ın Galatasaray'ı yenebileceğini düşünüyorum.
Beşiktaş yenebilir dediniz. Az önce de konuştuk gerçi ama Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin geçen haftaki galibiyetinin üstüne bir galibiyet daha alabilmesi için Anadolu Efes'i mağlup etmesi gerekecek. Fikstür şanssızlığı da belki demiştik. Nasıl bir mücadele olur? Anadolu Efes'i mi favori olarak görüyorsunuz Antalya'da?
Tabii şimdi Antalya'da tabii ki Anadolu Efes daha favori ama sonuç olarak basketbol zaten sürprize açık da bir oyundur.
Evet.
Zor da olsa bir sürpriz olma ihtimali düşük de olsa var yani.
Bir sürpriz olma ihtimali var. Bandırma Kırmızı, Hacettepe Üniversitesi, Bandırma'daki mücadele.
Şimdi bence Hacettepe geçen hafta Antalya Büyükşehir Belediyesi'ni kazanıp bu hafta da Bandırma Kırmızı'yı yenseydi çok ciddi şekilde rahatlayacaktı. Ben bu hafta Bandırma Kırmızı'nın ilk galibiyetini alma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bu da çok ortada bir maç yani.
Evet. Ortada bir maç, ilk galibiyetini alabilir dediniz Bandırma Kırmızı için.
Evet, yani küme düşmek istemiyoruz zaten. Artık bu kendi rakiplerini içeride mutlaka yenmesi lazım. Zaten bu yani Antalya Büyükşehir Belediyesi, işte Hacettepe Üniversitesi gibi takımlara kendi evinde kaybeder zaten o zaman kabullenmiş olur zaten.
Tabii küme düşmemek için hedef maç, rakip olarak gördüğü takımları mağlup etmesi gerekiyor.
Evet. Trabzon, evet.
Bandırma Kırmızı da kazanabilir dediniz. Beko Basketbol Ligi'ni konuşmayı bitirdik. Şimdi ikinci ligdeki gelişmelere geçeceğiz. İkinci ligde geçtiğimiz hafta hem hafta içinde hem de hafta sonunda iki hafta oynanmıştı. İki lig haftası oynanmıştı. Genç Telekom 12. haftaya namağlup lider girmişti ama hafta arasındaki maçla birlikte iki mücadeleyi de mağlubiyetle tamamladı. Öncelikle geçtiğimiz hafta ikinci ligde oynanan maçların sonuçlarını ve oluşan puan durumunu ekranlara getirelim. Ardından da konuğumuzla birlikte maçları değerlendirmeye başlayalım. Pertevniyal 51, Vestel 72, Pamukkale Üniversitesi 84, Tenis Eskrim Dağcılık 65, Başkent Gençlik 72, Final Gençlik 81, Best Balıkesir 61, Torku Selçuk Üniversitesi 69, Optimum Tet Ankara Kolejler 83, Gelişim Koleji 55, Maliye Milli Piyango 100, Tire Belediye 89, Akhisar Belediye 62, İstanbul Büyükşehir Belediyesi 64, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi 73, Orman Spor 62, Uşak Üniversitesi 77, Garanti Koza İstanbul Spor 79, Darüşşafaka 63, Genç Telekom 51. Türkiye 2. Basketbol Ligi'nde lider Genç Telekom'un puanı 26. 25 puanlı Optimum TED Ankara Kolejler 2. sırada. 24 puana sahip 3 takım yer alıyor. 3. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, 4. Maliye Milli Piyango, 5. Torku Selçuk Üniversitesi, 23 puanlı Vestel 6.
Akhisar Belediye 7. sırada. 22'şer puana sahip takımlardan 8. Darüşşafaka, 9. Pamukkale Üniversitesi, 10. Final Gençlik. 21 puana sahip İstanbul Büyükşehir Belediyesi 11. Gelişim Koleji 12. sırada. 19'ar puanlı Pertevniyal 13. Uşak Üniversitesi 14. sırada. 18'er puana sahip takımlardan 15. Garanti Koza İstanbulspor, 16. Başkent Gençlik, 17. Best Balıkesir, 18. Tire Belediye. 19. sıradaki Orman Spor'un puanı 17. Ligin son sırasındaki Tenis Eskrim Dağcılık 16 puana sahip. İkinci ligde geçtiğimiz hafta yaşananları ekranlara getirdik. Konuğumuz Ahmet Kandemir'le birlikte, İstanbulspor Antrenörü Ahmet Kandemir'le birlikte ikinci ligi konuşmaya başlayacağız. Hocam öncelikle 2 hafta önce siz göreve başladınız. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
2'de 2 yaptınız. Ligin alt grubundaki İstanbulspor'u biraz olsun rahatlattınız ama özellikle bu sezon iki grubun birleşmesiyle birlikte 20 takım ve 38 maçtan oluşan bir lig oynanıyor. Siz neler söyleyeceksiniz ligle ilgili, takımımızla ilgili ve geçtiğimiz hafta hem hafta içi hem de hafta sonu oynanan iki maçtan da galibiyetle ayrıldınız. Bu mücadelelerle ilgili de görüşlerinizi ben rica edeyim.
Öncelikle bu ligde sonuna getirebilmek için maratoncu olmak lazım galiba. Normal bir koşucunun zor getiriyor. Şimdi şeyle ilgili şimdi öncelikle Garanti, ben kendi çalıştığım takımla ilgili şöyle söyleyeyim. Garanti Koza İstanbulspor, İstanbul camiası özellikle liselilerden oluşan ve çok önemli ve Türkiye'nin çok eski köklü kulüplerinden ve önemli spor kulüplerinden bir tanesi ve devam eden bir spor kulübü. Dönem dönem ikinci ligde oynadı, çıkmaya çalıştı, olmadı, bölgesel lige düştü falan. Şimdi daha düzenli bir şekilde arkasında ciddi bir sponsorla bu ligde oynuyor. Zaten evet, bu uzun anlaşma var.
5 yıllık da bir uzun anlaşma yapılmıştı.
Onun ben çok fazla detaylarını bilmiyorum ama sonuç olarak iki güçlü gücün birleşmesiyle Beko Basketbol Ligi'ne kalmaya planlanan bir planlama var burada. Tabii ki bu sezona çok şanssız bir şekilde başlamışlar. Çok uzun süre beklenen galibiyetleri alamamışlar. Ondan sonra zaten 2 hafta önce böyle bir teklif geldiği zaman ben de böyle bir köklü bir camianın bulunduğu yerden, hani böyle bir iyi bir sponsoru varken bulunduğu yerden kurtulmasına yardımcı olabilirim düşüncesiyle başladık. Zor takımı da tanımıyordum. Ligi de çok fazla tanımıyordum. Takım biraz şimdi tanımaya başladım ama ligi...
Ligdeki pek çok antrenör gibi aslında ikinci ligi çok fazla tanımayan, birinci ligde çalışan çok fazla tecrübeli antrenör var ikinci ligde.
Evet, evet, evet. Evet. Şimdi şey yaptım, yani ben şimdi takımı yavaş yavaş tanımaya başladım ama hala ligi tanıdığımı söyleyemem. Ve arka arkaya 3 günde 2 tane maç oynadık. Yani bir hafta bir idman yaparak ikinci maça da gittik ve ikisi de zor maçlardı. İkisi de bizim üzerimizde olan takımlardı.
Evet.
Çünkü kaybetmemiz halinde onlardan biraz daha kopacaktık.
O yüzden hem aşağıdan yukarıya çıkmak hem de orta sıralara doğru ilerlemek için önemli iki maçtı. İki maçta kazandık. Şimdi eksik yerlerimizi hem çalışma olarak eksik yerlerimiz var, hem oyuncu olarak eksik yerlerimiz var. Onları tamamlayıp mümkün olduğunca tehlikeli bölgeden uzaklaşmak istiyoruz.
Peki ikinci ligi çok fazla tanımıyorum dediniz ama ikinci ligdeki mücadeleyi, basketbolu ben açıkçası programdan önce de size söyledim. Resmen sahada kavga dövüş oluyor mücadele anlamında. Yani yanlış anlaşılmasın. Her takım birbirini yenebilecek kapasitede uzun deplasman, uzak deplasmanların olması, bazı haftalarda hem hafta içi hem hafta sonu maç oynanacak olması ki mesela Gaziantep deplasmanı var ki ligin en uzak deplasmanı. Otobüsle giden takımlar için ekstra yorgunluk olacak ve buna benzer artı yorulmayla alakalı da yani hem hafta içi hem hafta sonu oynanacak. İkinci ligde çoğu takımın bütçesi de kısıtlı bütçeyle oluşturdukları için her oyuncu da hemen oynayabilecek durumda da değil. Yani belli oyuncularla, az sayıdaki oyuncularla mücadele eden ekiplerin çok olduğu bir lig. Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Gerçi 2 haftadır takımın başındasınız ama Best Balıkesir'i İstanbul'da mağlup ettikten sonra Uşak deplasmanına gittiniz. Bununla ilgili bir sıkıntı çektiniz mi? Yoksa ileriki haftalarda böyle bir problemle karşılaşabilir misiniz? Çünkü ben de ikinci ligdeki gerek koçlar olsun gerekse sohbet ettiğim oyunculardan bu tür yakınmaları duyduğum için bu şekilde konuşuyorum.
Şimdi öncelikle ulaşımla ilgili zorluklarla ilgili söyleyeyim.
Ulaşımla ilgili tabii ki.
Yani ulaşımla ilgili yani bizim kulübümüz için konuşabilirim tabii. Mümkün olduğunca en rahat ulaşımla gidiyoruz. Yani uçak varsa mutlaka uçakla gidiyoruz. O yüzden hani takımın yorulma kısmı yok ama tabii ki bazen her şehire uçak olmuyor, dönüşü olmuyor.
Tabii ki.
Yani onlar da olduğu zaman bu sefer yani önemli olan en uygun ve en hızlı ulaşım varken biz onu kullanabiliyoruz. Yoksa da o zaman başka bir şekilde sonuç olarak bu ligi oynuyorsanız bunları da kabul etmek zorundasınız.
Tabii ki.
Kabullenerek lige girmek zorundasınız. Evet, oyuncular biraz zorluk çekebilirler. Bizler zorluk çekebiliriz. Ama sonuç olarak bu bir hem yarı profesyonel oyuncular açısından hem de bir çünkü çok öğrenciler de çok var. Yani öğrenci olup da basketbol oynayan arkadaşlarımız var. Hem de bizim için de yani gidip gitmesi gereken yerler. Yani bunda bir problem yok. Yani imkanı olan kulüpler daha rahat gidiyorlar. İmkanı olmayan kulüpler belki otobüslerle gidiyorlar. Çünkü sonuç olarak bundan 5 sene önce de Türkiye Basketbol, Beko Basketbol Ligi'nde kulüplerin bundan bir farkı yoktu yani. Çünkü gelirleri yoktu.
Tabii ki.
O günkü kulübün ekonomik çabalarıyla bunlar dönüyor.
Doğru.
Şimdi aynı şey ikinci lig için geçerli ama zaman içerisinde hem birinci lige çıktıkları zaman Bazı gelirleri artacaktır. Hem bence bu zaman içerisinde ikinci ligde de bir takım sponsorlar oluşabilir yani. Televizyon hakkı falan. Yani geliştirilebilir bir lig olarak görüyorum ben yani.
Evet. Peki ikinci ligde geçtiğimiz sezon iki gruplu bir mücadele vardı. Bu sezon 20 takımlı tek grup. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Uzun bir maraton diye siz de az önce söylemiştiniz sözünüze başlarken. 20 takım var, sıkıştırılmış bir maç programı da var, fikstür. 38 maç. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Bir defa bence oyuncular açısından bu kadar fazla maç olması avantaj. Yani onun hiçbir dezavantajı yok. Çünkü ne kadar çok maç yaparlarsa o kadar gelişmelerine katkı sağlayacaklar. Kulüpler açısından dezavantajlı kısımlar olabilir ekonomik yönden. Çünkü sonuç olarak bugün bir yerden bir yere gittiğiniz zaman ciddi bir deplasman, ciddi giderleri var.
Evet.
İşte dediğim gibi kulüplerin de çok fazla giderleri, gelirleri fazla olmadığı için belki bunlar bazı sıkıntıları yaratabilirler. Ama ben maç trafiği açısından hani fazla maçın problem yaratacağını düşünmüyorum. Oyuncu açısından da iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki yani deplasmanlar biraz farklı yerlerde. Bu açıdan da biraz
O da basketbolun Anadolu'ya yayılmasını istiyoruz ya. Bu da basketbolun bir cilvesi diyebiliriz aslında belki de hocam.
şimdi baktığınızda mesela üniversite takımları da çok fazla olmaya başladı.
Evet.
Yani Denizli'de var, Uşak'ta var. Yani bence daha fazla üniversite takımı olsa, keşke üniversitenin içinde tesis olsa, maçları içeride oynasa, genç nesli salonlara çekseler.
Konya'da var yıllardır. Evet.
O zaman aynı zamanda hem basketbol sevdirdiğimiz gibi hem basketbol sever bir toplum da kazandırmış oluruz. Çünkü sonuç olarak o insanlar basketbolu sevmeye başladıkları zaman, okul hayatları bittikleri zaman iş hayatında önemli yerlere gelebilirler ve bu sayede basketbolu sevdikleri açısından yardım etmeye ve katkı vermeye devam edebilirler yani.
Peki siz ikinci ligde yeni göreve başladınız ama ikinci ligle ilgili neler söyleyeceksiniz? Beko Basketbol Ligi'ne yükselmek adına çok büyük yatırımlar yapan takımlar var. İsimlerini de programdan önce de saymıştık. Şimdi de siz favori olarak, ligin favorisi olarak kimleri görebilirsiniz? Daha çok erken belki de, daha 14 hafta tamamlandı ama kadro yapısı itibariyle iyi, güzel kadro oluşturan takımlar da var. Siz de haftalar ilerledikçe, mücadeleleri karşılıklı takımlarla oynadıkça da bu şeyi görebilirsiniz. Takımların kadro kalitesini, deplasmandaki özellikle atmosferi de görebilirsiniz. Şu an mesela ben de programda konuşuyorum deplasmandaki atmosferleri Anadolu'daki genel olarak ama sadece oyuncu arkadaşlarımdan veya o bölgeden duyduğum kadarıyla görmediğim için. Siz bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi
İlçe takımları da var çünkü özellikle.
benim gördüğüm net şöyle bir şey var. Kulüplerin organizasyon farklılıkları var ama oyuncular arasında çok büyük farklar olmadığını gördüm. Yani seyrettiğim maçlarda da çok büyük farklar olmadığını gördüm.
Evet.
O yüzden de sürprize açık bir lig oluyor. Herkes herkesi yenebiliyor zaten maçın içerisinde. Bunun içerisinde tabii Konya Selçuk Birincilikten çok tecrübeli oyuncuları kadrosunda bulundurmuş. TED Kolej'de Optimum TED 2 senedir geçen sene sürdürek favoriydi. Ligin bütün hepsinde çok önemli bir şey ama playoff'larda oynadı.
Evet.
Bir de sistem olarak playoff olma sistemi açısından. Yani lig çünkü siz şöyle söyleyeyim, 18, 19 maçı yapın, 38 maçın hepsini kazanın. Ama playoff'ta 0-0 başlıyorsunuz. 8. gelip siz iki kere yendiği zaman onların hepsi sıfıra dönüyor. O yüzden playoff'un çok daha zevkli geçen.
Doğru.
Yani sonuç olarak burada ilk 8'e kaldığınız zaman şampiyonluk için aday şeysiniz, bir aday sayılırsınız. Oyuncuların arasında belki çok büyük fark yok. Biraz daha kadro genişliği açısından farklılıklar var. Yani burada gördüğümüz zaman benim gördüğüm kadarıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Maliye Milli Piyango, Selçuk Üniversitesi, Vestel, Optimum TED Kolejler, bunların bir de ekonomik olarak da güçleri var.
TED Kolejler.
Yani ekonomik olarak güç demek ligin herhangi bir yerinde hani şapkadan tavşan çıkarırlar hesabı, iki tane çok önemli oyuncu transfer edebilirler. Çok önemli iki tane yabancı getirebilirler ekonomik güçle.
Evet.
O da ligdeki bazı dengeleri değiştirebilir.
Genç Telekom'la ilgili de programdan önce de konuşmuştuk. Özellikle ben anonsta söylemiştim. 12'de 12 yaptılar. Başta ben de çok şaşırdığımı programda da söyledim. Programlarda da geçtiğimiz haftalarda söylemiştim. Benim gibi şaşıran çok fazla da basketbol sever var aslında.
Evet.
Az önce sizin saydığınız yatırım yapan, kaliteli, birincilik tecrübesi çok fazlaca olan oyuncuları kadrosunda bulunduran ekiplerin haricinde 12'de 12 yaptılar. Ama geçen hafta hem hafta içi hem hafta sonu iki maç oynandı. İki maçı da kaybettiler. Beni çok şaşırttı Genç Telekom'un bu iki mağlubiyeti. Özellikle Orman Spor da 19. sırada ama sürpriz yapan bir takım. Vestel'i Manisa'da deplasmanda mağlup etti. Genç Telekom'u kendi evinde mağlup etti. 7 sayı farkla. Genç Telekom için bu şekilde devam etmez, bir düşüşe geçecektir dediniz siz az önce. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Az önce Optimum, TED Kolej ve diğer takımları favori olarak saydığınızda Genç Telekom'un ismini söylemediniz.
Yok. Genç Telekom şöyle söylemem değil. Genç Telekom çok genç ve yetenekli oyunculardan kuruluyor ama lig çok uzun olduğu için
Evet. Sürekli iyi performansı sürdürmeleri de zor.
Konya Selçuk gibi, TED Kolejler gibi tecrübeli oyuncuların zaman içerisinde daha iyi form tutacağını ve bu tip ve daha yani Genç Telekom'un bu baskıyı kaldıramayıp mağlup olabileceğini düşünüyorum. O yüzden yani ben ligi birinci bitireceklerini, zaten bitiremeyeceklerini düşünüyorum. Ama ilk 6 takımın da hepsi birbirini yenebilir.
Evet. Peki önümüzdeki haftayla ilgili, önümüzdeki haftaya geçmeden sürpriz olarak nitelendirebileceğiniz bir mücadele var mı? Geçtiğimiz haftaki sonuçlara bakacak olursak.
Yani şimdi burada herkes herkesi yendiği için yani çok fazla sürpriz diyemiyoruz.
Evet.
Çünkü sürekli sürpriz oluyor zaten.
Doğru. O da doğru hocam.
Sürekli sürpriz oluyor ama bence yani Tire Belediyesi takım biraz geçmişe oranla biraz daha yavaş yavaş şey yapıyor. Kuvvetli galiba.
Geç kurulan bir takım.
Evet.
Sonradan ikinci lige dahil olan bir takım. Ben de Tire Belediye ekibini programda ağırlamıştım. Yönetim ve basketbolcu Altan Çetinkaya da gelmişti. Onlar da programda hem takım olarak hem Tire'deki basketbol atmosferini, sevgiyi söylemişlerdi. Basketbol takımının antrenörü aynı zamanda belediye başkanı, Tire Belediye Başkanı.
Kendi kendini kovamaz yani mağlup olduğu zaman.
<laughs> Onunla ilgili bir yorum yapamayacağım.
Hem başkan hem antrenör.
Evet, hem ilçenin başkanı hem de takımın antrenörü.
Takım.
Eğer Tire'den de bizi izleyen basketbol severler varsa da çok çok sevgi saygılarımızı gönderelim. O gün programda da Tire halkı bizi fazlasıyla izlemiş, belediyeden de yapılan anonslarla sağ olsunlar. Tire Belediye'de geçtiğimiz hafta ilginç bir şey olmuş. Vestel'in Amerikalısı takımdan ayrılıyor. Belediye başkanı makamına belediyeye giderken gazetede okuyor. Vestel'den bu oyuncuyu getirin anlaşalım şeklinde bir gelişme oluyor ve maça 20 dakika kala oyuna girdi, salona geldi ve 32 sayıyla takımına maçı kazandıran isim olmuştu. Şimdi ismini hatırlayamadım yabancı oyuncunun ama ben de Vestel takımıyla İstanbul'da bir maçlarını izlemiştim o oyuncunun. Önümüzdeki haftaya geçecek olursak hocam, ikinci ligde de sürprizler falan dedik. Bu da Tire Belediye adına, Tire'nin toparlanması adına da olumlu bir hamleydi. İlk maçında daha takımı, arkadaşlarını, atmosferi hiçbir şeyi görmeden bilmeden de çıkıp 32 sayıyla oynaması da oldukça ilginç.
Ben tabii şeyi anlayamadım. Yani hani ülkesine giderken sen gitme gel Tire'de oyna mı demişler yani.
O gün, yani bir önceki gün oyuncuyla Vestel feshediyor.
Feshet. Tamam.
Ertesi gün gazetede haber olarak görülüyor. Daha sonra zaten İzmir Tire ile Manisa hani yakın olduğu için menajeriyle direkt konuşup irtibata geçip anlaşıyorlar.
Evet.
Oyuncu gelirim diyor Tire'ye. Gidip alıyorlar, geliyorlar. O arada lisanslar, işlemler falan derken maça 20 dakika kala gerekli izinler de alınmış şekilde maça çıkıyor.
O zaman bizim federasyonumuz çağ atlamış yani hemen 2 dakikada lisansını çıkarmış. Yani tebrik etmek lazım yani.
Tebrik etmek lazım hem federasyon hem Tire Belediye yetkililerini.
Evet.
Önümüzdeki hafta programın sonuna geldik hocam. Çok kısa olarak ben size şeyi soracağım. Maliye Milli Piyango'yla oynayacaksınız kendi evinizde. Nasıl bir mücadele olacak diyeceğim. Siz kazanmak için çıkacaksınız şüphesiz ki. Takımdaki son durumla ilgili ben bilgileri alsam sonra da size teşekkür edip veda etsek.
Şimdi öncelikle bir defa bizim bundan sonraki dönem için hem bulunduğumuz yerden Uzaklaşmak hem de tehlikeli bölgeden uzaklaşmak hem de daha iyi yerlere gidebilmemiz için defa en büyük hedeflerimizden birisi içeride maç kaybetmememiz gerekiyor. Kendi evimizde. O yüzden hani kendi evimizde de hani bunlar kuvvetli, bunlar zayıf ayrımını yapmadan,
Salonunuz da çok ilginç hocam. Küçük o lisenin salonu. Ben de gelmiştim geçen sezon bir maça.
küçük derken sonuç olarak oyun alanı aynı yani.
Oyun alanı içinde yani tribünler olarak söylemiştim.
Oyun alanı aynı.
Rakip takım için sizi 1-0 önde başlatıyor belki de.
Yani şimdi tabii hayır, şimdi şöyle bir şey, tribünler büyük oldu. Mesela Abdi İpekçi'de büyük. İki takım maçlardan kaç kişi izliyor?
<laughs> Değil. O da doğru.
Yani
Aslında ilçelerde, yani İstanbul dışındaki salonlarda oldukça, yani yeterince iyi sayıda taraftar var. Ama
mesela bugün İstanbul TED'le İstanbul Büyükşehir Belediyesi Abdi İpekçi'de oynasalar kaç kişi izler maçı?
oyuncuların aileleri dışında ben sanmıyorum. Veya benim gibi basketbolu seven birkaç kişi haricinde.
Değil mi? Demek ki salonun o kadar tribünlerin büyük olması çok fazla bir işe yaramıyormuş. Bu şeyler için geçerli tabii bu.
Benim <laughs> sözümü çürüttünüz hocam.
Ya ama şeylerde falan, yani Uşak olsun, Tire olsun, böyle sosyal faaliyetlerin az olduğu yerlerde ki spor şeylerinde çok ciddi bir seyirci geliyor.
Tabii ki.
Seyirci geliyor. Sonuç olarak şöyle bir şey, yani evet bizim salonumuz küçük. Küçük derken salonun oynanma boyutları normal standartta biraz yanları açık değil. Tribünleri fazla yok. Fakat sonuç olarak bu bir lisenin takımı.
Evet.
Lisenin takımı. Liseden ayrı düşünmek çok zor. Yani evet, gönül isterdi ki çok daha tribün olsun, çok daha kalabalık ortamda oynayalım. Zaten şöyle söyleyeyim. Yani salonun 500 kişilik, 1000 kişilik bir kapasitesi olsa, bütün öğrenciler gelse zaten çok daha büyük bir baskı oluşturur. Yani çok daha büyük bir baskı oluşturur.
Evet. Bu da sizin için çok büyük avantaj olur aslında.
Avantaj oluşturur. O yüzden yani bence bu şeyde problem yok. Tabii ki bize ne açıdan avantaj? Salonun küçük olmasıyla falan avantajı yok. Yani çember aynı çember, topun <laughs> ağırlığı aynı ağırlık. Ama sürekli olarak antrenman yaptığınız yerde maç oynamak size başka bir güven verir. Sürekli olarak antrenman yaptığınız yerde atış yüzdeniz artar. Yani atış yüzdeniz siz kendi evinizde mi rahat oturursunuz, misafirliğe gittiğiniz zaman rahat oturursunuz.
Alışıksınız potaya tabii ki, çemberlere. Çok doğru.
Böyle yani, onun dışında bir problem yok yani.
Onun dışında problem yok dediniz hocam. Programda da zaten hem Garanti Koza İstanbulspor olarak sizin takımınızı konuştuk hem de diğer takımları. Eklemek istediğiniz ekstra bir şey var mıdır? Benim söylemediğim, sormayı unuttuğum veya sizin program tam biterken söylemek istediğiniz.
Yani eklemek istediğim şu, sezona ne kadar kötü başlamış olsak bile çok önemli bir camiayı temsil ediyoruz. Çünkü bu camiadan çok önemli insanlar herhangi çok iyi görevdeler. Ve arkamızda da çok ciddi bir sponsor var. Çok önemli bir marka var kendi sektöründe. İki gücün birleşmesinden dolayı çok Kötü başlamamıza rağmen zaman içerisinde her şeyi toparlayacağımızı, hedeflere varacağımızı ve mutlaka bu kulübün Beko Basketbol Ligi'nde mücadele etmeyi hak ettiğini düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Ben de size hafta sonu pazar günü oynayacağınız Maliye Milli Piyango maçında başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Efendim bu haftalıkta BASKETBOL AKTUEL programının sonuna geldik. Beko BASKETBOL Ligi ve Türkiye 2. BASKETBOL Ligi'ndeki gelişmeleri, geçtiğimiz hafta ve önümüzdeki hafta oynanacak mücadeleleri hem değerlendirmeye çalıştık hem de hangi maçlar oynanacak ekranlarınıza getirdik. Konuğumuz Garanti Koza İstanbul Spor Antrenörü Ahmet Kandemir'le birlikte bu haftaki programı değerlendirdik, konuştuk efendim. Önümüzdeki hafta BASKETBOL AKTUEL programında yine basketbolu konuşmaya devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın, hoşça kalın.